Kamp alanından çıktık. Sabah saat 7.30. Kahvaltı etmek için ekmek almaya gidiyoruz. Ortalık süt liman. İlk sporcular da çıkmış. Ekmek kuyruğundayız. Tanzim satışları gibi ekmek kuyruğu. Şimdi Riva kasabasına geldik. Bisikletle yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta kaldığımız kasabadan. Elektrikli bisikletle veya e-bike ile yolda olduğumuz için yolda kayıt yapamıyorum, yapmıyorum. Hatırlarsınız, bir defa bisikletle kayıt yaparken düşmüştüm. O yüzden şimdi böyle parça parça noktalarda durup spot çekimler yapmaya karar verdim. Umarım keyifle izlersiniz. Yukarıda da köyler var. Şato gibi, kale gibi yapmışlar, çok güzel. Riva'nın liman girişindeyiz. Sol tarafta beyaz sarı binanın arkasında muhtemelen hidroelektrik santralinin kanalları var. Elektrik üretmek için. Harika bir mimarisi var. Tatlı bir balıkçı kasabası. Arkadaşlar merhaba. Dediğim gibi e-bike'la yola çıktık. Arkamızda Riva var. Karşı tarafta da kamera dönüyor. Torbole var kaldığımız yer. Yaklaşık 3,5 kilometrede buraya geldik. Elektrikli bisikletle tırmanışımız devam ediyor. Takibe devam. Hoşça kalın. Tepelerin kenarından sarp kayalıkların yanlarındaki patika yollardan tırmanışımız devam ediyor. Yüksekliği görüyorsunuz. Bizim gibi bir sürü bisikletli devam ediyor yola.
Tırmanış fena. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir patika yollardan, kayalık kenarlarından, keçi yollarından tırmanmaya devam ettik. Şimdi bir dağ köyüne geldik. Dağın içerisindeki buzul gölüne doğru devam ediyoruz. Hedefimiz olan Lago di Ledro'ya 2.7 kilometre kaldı. Yükseklik olarak da 200 metre daha tırmanış. Dağ köyünden izlenimlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi bisikletliler de bizim gibi tırmanıyorlar. Yaklaşık 1,5 saati geride bıraktık. Hedefimiz olan ufak göle, dağ gölüne az kaldı. Yine bir dağ kasabasındayız. Ufacık bir kasaba İtalya'nın. Nihayet göle gelmeyi başardık. Yaklaşık 1,5 saatlik bisiklet yolculuğu ve 655 metre tırmanıştan sonra patikalardan, dağ yollarından, dağ köylerinden bu güzel buzul gölüne ulaştık. Ledro Gölü. İtalyanca Lago di Ledro. Evet, gölün etrafındaki turumuz başladı. Komple etrafı bir kere dönüp ardından geri dönüş yoluna koyulmayı planlıyoruz. Oldukça sakin, güzel. Suyun sıcaklığı nasıl bilemiyorum. Ama maalesef mayom yanımda olmadığı için burada suya giremeyeceğiz. Gölün bir ucuna geldik. Yani yarısını bitirdik. Çoğunlukla yokuş aşağıydı. Şimdi ise tekrardan tırmanışa geçiyoruz. Gölün başlangıç noktasına dönüp radyüsü tamamlamak için. Her yerde güzel apart pansiyonlar var, kafeler var. Oldukça güzel.
Gayet güzel bir bahçe. Tepelerde sessiz sakin. Bu arada mola veriyorum parça parça çünkü frenler çok ısındı. Yokuş aşağı inmeye başladık. Arkadaki dağ köylerinden aşağıya kadar geldik. Yokuş aşağı etapımızın üçte birini bitirdik. Buraları çıkarken az önce çekememiştim. O yüzden şimdi durduk. Biliyorsunuz bisiklet sürerken video çekmiyorum artık. Aşağıda Garda Gölü tüm güzelliğiyle ayaklarımızın altında. Oldukça yüksekteyiz. Sanırım 300 metremiz var veya 250 metre. Şöyle aşağıya doğru da göstereyim. Yükseklik konusunda fikriniz olması için. Sol tarafta da yine güzel bir dinlenme tesisi var. Karşı tarafta Torbole, daha solda da Riva del Garda. Evet arkadaşlar, tekrardan Riva del Garda'ya geldik. Kahvemizi içiyoruz. Yaklaşık 30 kilometre geride kaldı. Arkamda çok güzel bir panorama var gördüğünüz üzere. Böyle liman falan, tarihi bir şehir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka size de tavsiye ediyorum. Haritayı da videoda bulacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Riva'nın çok güzel dar sokakları var. Dar sokakları boyunca meyhaneler, restoranlar, barlar. İtalya'nın tadını çıkartabileceğiniz güzel yemek yiyebileceğiniz mekanlar.
Kamp alanımıza tekrar geri geldik. Ekran güzel gözüküyor mu bilemiyorum. Evet, tam 40 kilometre yaptık. Ve halen daha oldukça fazla enerjimiz var. Bu arada bu bisikletin özelliği boş motorlu e-bike. 40 kilometre yolu, 650 metre yüksekliği, dağ tepe yokuşlardan yaptık ve halen daha oldukça yapabileceğimiz yol var. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.